Yeni bir işe başladın, araştırdın, inanılmaz güzel bir iş olduğuna inanıyorsun ve kafanda hep hayalini kurduğun, yapmak istediğin o iş var. İşe başladın, başladığın gibi herkesten eleştiriler alıyorsun. İyi, kötü, herkes seninle ilgili kötü yorumlar da yapabilir, her şey olabilir. Senin bunlardan etkilenmemen için bilinç seviyeni yükseltmen lazım. Kendine inanman lazım. Doğru yaptığına, doğru bildiğin şeyi yaptığına inanıyorsan, dürüstçe o işi yapıyorsan, o kötü eleştiriler, seni yıkmaya çalışan, aşağıya çekmeye çalışan kötü eleştirilerin hiçbirinden etkilenmemelisin. Etkilenmemelisin ki başarıyı yakalayabilesin. Biliyorsun istikrar en önemli şey. Yaptığın işte eğer istikrarlı olursan, kendine inanıp güveniyorsan eminim ki en başarılı sen olacaksın. Ama ufacık bir eleştiride yıkılıyorsan, çöküyorsan, hemen işi bırakmaya karar veriyorsan işte başarı o değil. Onun için lütfen senden rica ediyorum. Sabah ve akşamları bilinç seviyeni yükseltmek için sadece kendine ayıracağın 5-10 dakika meditasyon yapıp bu eleştirilerden, kötü olan, hayattaki kötü olan her şeyden etkilenmemek için bunu yapmalısın ve bilinç seviyeni yükseltmelisin ki etrafında bu yürüdüğün, inandığın yolda seni bir sürü eleştiren de olacak, iyi konuşan da olacak, kötü konuşan da olacak. Ama sen sadece kendine güvenip inanmalısın ve bu yolda dimdik gitmelisin. İşte başarı orada. Başarının adresi de o. Ben biliyorsun 20 yıl organizasyon işi yaptım ve eminim ki Türkiye'de de çok büyük marka olan bir işi yaptım. Herkesin konuştuğu bir organizasyon firmam vardı. Ve bir gün sabah uyandım, hayallerimin peşinden koştum. Hep yapmak istiyordum. İnternette bir şey yapmak istiyordum, işte ne bileyim YouTube çekmek istiyordum. Diyordum ki daha hareketli, daha doğrusu organizasyon işi de çok hareketli ama daha güzel bir iş yapmalıyım. Böyle kendi enerjimi daha yükseltecek, insanlara aldığım bu tecrübeleri anlatacağım bir iş yapmalıyım diyordum. Hemen bu işe giriştim. Ya inanılmaz kötü eleştiriler aldım. Hem de en yakın çevremden. Eleştirenler mi dersin, niye onu giyindin, niye öyle yaptın, niye öyle konuştun, oldu mu, yapabildin mi, gerek var mı falan, en yakınlarımdan bile. Ama şu an başarılıyım. Çünkü niye biliyor musun? İnandığım yolda dümdüz gittim ve asla hiçbir şeyden etkilenmedim. Evet, bana yapılan iyi eleştirileri aldım. O eleştiriler doğrultusunda onları da kendime katarak, eğitim olarak katarak devam ettim. Ama kötü eleştirilerden ve inanmadığım insanların eleştirilerinden, beni aşağı çekmek için yapılan eleştirilerden asla. Şu an onlar bile beni tebrik ediyorlar.